Sayın Muhtarım, daha önce Zeytinburnu'nda yaşıyordunuz. Şimdi Sakarya, Geyve, Safi Beyköy muhtarısınız.
Evet.
Mahalle oldu.
Evet.
Geçen gün Zeytinburnu'nda sokak röportajı yaparken bir tane köylünüz çıktı.
Evet.
Dedim muhtar köyün çehresini değişti. Ne yaptı dedim. Dedi ki soğuk hava deposu getirdi, doğa bir sürü şeyler söyledi. Safi Bey'e ne yaptınız?
Pazar yeri getirdik. Asfaltını yaptırdık. Doğa gazını getirdik. Ne mezarlıkları yaptırdık, camileri yaptırdık.
Yeni dönemde ne oldu? Hiç takip edemedim.
Şimdi baraj peşindeyim.
Yok şey olarak siz yine kazandınız mı? Yine mi gidelim?
Tabii tabii devam ediyorum yine.
Ne barajı?
Ya şimdi bizim 79'a gelen de dere vardı ya, o gördüğümüz dere.
Evet.
O derenin üzerine kısmet olsa bir baraj yaptıracağız. Hem sulamak için hem ormanlar için.
Çok güzel. Peki Ekrem Başkan değişti diyorlar Sakarya'nın. Siz aranız çok iyiymiş, onu da duyduk. Şimdi yeni başkanla kanka oldunuz mu? Ne yaptınız? Nasıl?
Yok, daha yeni bir gittik, hayırlı olsun demeye gittik. İnşallah bundan sonra görüşeceğiz.
Siz her muhtarla işe, başkanla işinizi yaparsınız. Halk adına çalışıyorsunuz.
Ha, gidiyoruz işte, beraber çalışacağız inşallah.
O zaman Safi Bey'e selam olsun. Size de başarılar dileriz.
Aleykümselam. Ben de sana teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olasın.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.